Arkadaşlar merhaba. Bugün Adana'da en sevdiğim beş tavuk dönerciyi sıralayacağım. beşinci sırada Ceylan Piliç var. Ceylan Piliç Saydam Caddesi'nde bulunuyor. Yıllardır kendilerine özgü bir dönerleri var. Adana pidesinde yapıyorlar. Ketçap mayonezli eski usul yapıyorlar. Her gittiğinizde aynı tatta ulaşabilirsiniz. Dördüncü sırada Yusuf Usta var. Yusuf Usta Adana'da Tepebağ'da bulunuyor. Burası da otuz iki otuz üç yıllık bir yer. Yine Adana pidesini yapıyorlar. Burada sos ve yağlı döner sevenler gitmeli. Fakat şöyle bir şey var. Sosu ve yağı sonrasında midenizi asla rahatsız etmiyor. Gerçekten mükemmel bir döneri var. Üçüncü sırada Ömer Usta var. Ömer Usta Süleyman Demirel'de Türkmenbaşı Kavşağı'nda bulunuyor. Pide ekmeğe döner yapıyor. Ketçap, mayonez ve istenildiği takdirde sos da kullanıyor. Lezzetli bir döneri var. Tavuğunun da lezzeti yerinde. Kesinlikle tercih edilebilir. İkinci sırada ise Mert Büfe var. Mert Büfe gerçekten harika bir döner yapıyor. Türkmenbaşı gece dönercisi olarak geçiyor. Pidede yapıyor. Kendi mayonezleri mükemmel. Ben normalde mayonez sevmem ama mükemmel mayonezleri var. Kesinlikle tavsiyede. Birinci sırada Tonton Döner var. Tonton Döner Bey Mahallesi'nde. Ustamın ellerine sağlık. Gerçekten harika bir döner çıkarıyor. Tavuğunun lezzeti, ekmeğinin lezzeti, sosunun lezzeti, turşusuna kadar mükemmel. Beğenirseniz devamı kesinlikle gelir.